Bu bitkileri inşallah düzenli kullan. İki ayda bir buraya kontrole gel. İki ay.
İki aydan bir.
Evet, iki ayda bir.
Hı-hı. Doktor, bir də görmək mümkündürsə, bax, bax, bu var, ey, bu nöqtə. O bir ay, bir ildir ki, il tamam olacaq, bu nöqtə buradadır.
Bütün her şey damara bağlı.
Hə.
Damarlar düzelir, merak etme.
Bir ildir, bax, eləcə solğun orada qalıb.
Azon yağı sürəcəksən, heç nə
Burada da e, varikoz ameliyatı olmuş, kansızlık, dudağında şöyle
çatlar olur.
Oğlumun doktor dodaqlarında
şey ısırıyormuş sürekli, dudaklarını yiyormuş. E,
Beyin seti, stres seti. Var mı vitamin eksikliğini gidersin.
hibiskus da vereyim hocam.
Düzelir, merak etme.
Düzəlir.
Aynen öyle.
Allah kömək olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Buyurun.
Allah şifa versin.
Amin.
Böbrek taşı var mı?
Yox, bizim mən atam ana tərəfdə var da, bir qardaşımda olub, dayısında.
Evet. yirmi dört yaşındayız. dokuz yıldır böbrek problemlerimiz vardı. Bize ne zaman geldin?
Bir il.
Bir yıl önce geldin, bitkileri kullandın. Bitkileri kullandıktan sonra üç taştan kurtuldun. Burada e, ultrasonda bayağı taş görünüyor. üç taştan kurtuldun ve diğer taş da küçüldü, öyle mi?
Evet.
Güzel. İdrar çıkışın şu an normal. Oradaki doktor herhangi bir e, böbrek yetmezliği falan var dedi mi? Böbrekte sıkıntı normal değil mi? Kreatinin falan hepsi normal. Gayet güzel. Sevinç Hanım fayda görmüş hastamız. Ne diyeceksin bu konuda?
Evet. Yəni ilk öncə e, deyim ki, bu xəstələr gələndə ümidsiz gəlmişlər Ömər bəy. Hətta onun anası dedi ki, mən uşağımın böyrəyini almağa gedirəm.
Allah korusun.
Evet, öyle söylemiş, kendisi de desin. Yəni tam ümidsiz gəlmişdi. Mən dedim bir dinləyək, baxaq, sən nə itirirsən? Böyrəyi hər zaman ala bilərsən. Gəl bir bitkilərdən istifadə elə, bir fayda gör. Dedi ki, doktorlar dedi ki, kesinlikle bir fayda yox, bir xeyir olmayacaq. Yəni bunun çıxış yolu ancaq böyrək almaqdır. Amma zaman keçdikcə biz gördük ki, nə qədər fərq var. Böyrəyi ayılır, böy büzüşmə var idi böyrəyində. Şimdi böyrəyi normaya gəlir, da, ə, ölçüləri norma daxilinə gəlir. Bir də ki, çalışır böyrəyi, kreatinini düşmüş norma daxilində. Elə bir soruları yox. Yəni şimdi heç söyləməsə heç heç kim də bilməz ki, bunda böyrəkdə nə zamansa belə bir sorular var idi Ömər bəy.
Şimdi bakın. Raporlarda böbreğe bakıyoruz biz. Yapılan ultrasonda. Böbrekte taşlar var ama vatandaş işte ne yapıyor? Ocak ayında gidiyor. Sonra Nisan ayında gidiyor. Nisan ayında gidiyor.
Sonra Haziran ayında tekrar ultrason yapılıyor. Üç raporu karşılaştırdığımızda son rapor Allah'ın izniyle tertemiz. O eski sıkıntılar kaybolmuş ve tamamen hiç taş kalmadı denene kadar devam edeceksin. Yani iki ay daha böbrek seti kullanacaksın. Yeniden kontrole geleceksin. Gelmeden mümkünse hastanede bir ultrasonla bakacaklar böbreğe. Bir de idrar tahlili yaparlar onlar. İdrarda kan var mı? İdrarın durumu nasıl diye. Yeniden bekliyoruz. Çok sevindik. Geçmiş olsun. Rabbim şifa versin inşallah.
Çox sağ ol.
Allah'a emanet olun.
O kadar uzaktan gəlmişlər Ömər bəy. Biz dedik ki, yəni dedi ki, Ömər bəy görüb təşəkkürümüzü bildirmədən çıxan deyilik buradan.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Çox sağ olun, Allah kömək olsun.
Geçmiş olsun.
Lazım olardısa buradan İstanbula da gedərdik.
Ayağınıza sağlık.
Tək ki sizi görək.
Çok sağ olun.
Şunlar da onların.
Elə sizi gördüm, elə bir uşağa şəfa tapdım.
Allah razı olsun.
Çox
Sağ ol.
Rabbim gönlünüze göre versin.
sağ olun, Allah Çox sağ olun.
Allah'a emanet olun. Geçmiş olsun.
Evet. O mel şeyi çağır, o değil, bunu çağırıyoruz.
Kim hansı?
Melahat Hacıyeva.
Hı hı.
Daha evvel kistler vardı, öyle mi?
Bəli.
Memede kistler vardı. Doktorlar ne dedi?
Doktora getməmişəm, elə buranın müalicəsini götürmüşəm. Yəni onkologiyaya mən U Z I-dən
Kisti kim teşhis etti?
Ultrason.
keçmişəm.
Ultrasona getmiş hocam.
Ultrasona gittiğinde kisti gördüler.
Onkoloji xəstəxana.
Bəli.
Sonra
İki kurs olundu.
bitkilerden istifade etmek için geldin. Ne yaptın? İki kür mü aldın?
Bəli.
İki ay birdən almış tedaviyə, iki aya fayda görmüş hocam.
İyi, maşallah, harika. Bu yeni raporun yirmi dört Nisan iki bin on beş, öyle mi?
Aha, bəli.
Yeni raporun.
Bəli.
Yeni raporun. Önceki e, sağ memede kist diyorken yok oldu, öyle mi?
Bəli.
İyileştin maşallah.
Eskisi yenisi var.
Daha evvel e, eski raporu da bu. Yani eskisi yenisi burada. Bitkilerden fayda gördüğü net olarak kanıtlı burada, belgeli. Peki adet düzensizliğim vardı, öyle mi? Bitkilerden sonra geçti. Ağrılar vardı sağ memende, geçti.
Bəli.
Ne kadar güzel. Çok iyi. Biz size şu anda iki aylık bir kür tavsiye edeceğiz. Bu tam sağlık için. Yani insan bedeni altı ayda yenileniyor. Sizin inşallah tam sağlığınıza kavuşmanız için şurada bazı şeyler Zuhal Hanım ilave edecek. Bu bayanlara özel bitkiler, herkese lazım bitkiler. İnşallah yine kullanın. Kontrole bir daha bekliyoruz. Ayağınıza sağlık. Rabbim şifa versin inşallah.
Qaraxanova kömək.
Ee, taş şikayetleri var. Peki Zuhal Hanım, taş yok olmuş bitkilerle.
Evet hocam.
Ne diyeceksin?
Evet hocam, yani e, tabii bu bizim ilk kez gördüğümüz bir şey değil.
Ne düşünüyorsun?
Defalarca biz gördük.
Evet.
Ama ekran karşısındaki izleyenlere e, fayda ediyor mu bitkiler, nasıl oluyor diye sorularının yanıtı elbette ki e, böbrek setini kullandıktan sonra çok büyük taşlar varmış ve ailesinde genetik olarak da var. Tamamen bu böbreği almak gerektiği söylenmiş kendilerine ama Sevinç Hanım burada sizin aracılığınızla kendilerine böbrek setini bir üç ay altı ay kadar kullanılmasını söylemiş. Gördük ki böbreğindeki taşların hepsinin yok olduğunu, birkaç minik taşın kaldığını, hasta kilo almaya başladığını söyledi bize. Kendini çok iyi hissediyor.
Peki böbreği almak bu kadar kolay mı ee, Sevinç Hanım? Yani yirmi yaşında bir insanın böbreği taştan dolayı alınacak. Halbuki bitkilerle iyileştiğini hepimiz gördük.
Tabii.
Ya alınsaydı o böbrek ne olacaktı?
Ya o alınsaydı zaten o birisi böbrəyi otuz faiz çalışırdı Ömər bəy və o qədər güc düşəcəkdi o böyrəyə.
Evet.
Sonra onun nə olacaq o uşağın gələcəyi heç kim bilmirdi. Yəni bu qədər rahatlıqla böbrək almaq bu zamanda, yəni mən həqiqətən şaşıram. Onlara söylədim də, yəni dedi ki, Ömər bəy belə dedi, yəni onlar dedi mümkün deyil, imkansızdır. Dedim, sən bir dinə şansını, bir bax. Yəni böbrəyi sən hər zaman ala bilərsən. Bir ay, üç ay, beş ay, haçan getsən alacaqlar. Gəl bir dinə bizim bitkilərdən və Ömər bəy kəndiniz də gördünüz nə qədər fayda görmüş xəstə.
Yani.
Təşəkkürü də sonsuz.
Biz biraz önce hastanın raporlarını kendisini kamerayla aldık. Orhan isminde bir hastaydı. Bunu inşallah size en yakın zamanda ulaştıracağız. Bütün izleyicilerimiz insanların bitkilerle nasıl iyileştiğini görecek.
Evet, burada da var.
Salam.
Hoş geldiniz.
Salam aleyküm.
Aleykümselam.
Doktor, siz də xoş gəlmişsiniz.
Hoş bulduk.
Sağ ol, xoş gəldin.
Minnətdarım sizə.
Ayakta tromp mu var? Ne var?
Məndə tromb olub ayaq möhkəm.
Ne zaman başladı?
Başladı bir iyirmi il olardı belə, iyirmi il bundan öncə.
Evet.
E, gəldim bura, xanımlara müraciət elədim. Üç qutu Panax içdim.
Evet.
Ondan sonra şükür Allaha ağrılar da dayandı.
Maşallah.
Bugünəcən bir şey. Və sizə minnətdarım bildirəm. Televizyon sizi görürəm tez-tez. Türk kanallarında.
Allah razı olsun.
Çox iyi.
Elə sizi bu görməmizə çox şadıq burada.
Yani ayağınızda sıkıntılar vardı, damar tıkanıklıkları vardı.
Bəli, üç yer, üç yerdir bəli.
Sevinç Hanım'dan, bizim bu şubemizden, Azerbaycan'dan üç kutu Panax aldınız.
Bəli.
Sonra iyileştiniz çok şükür.
Son dayandım indi. Bir üç aydır içmirəm. Üç ay.
Maşallah,
Ağrı yox.
Hı.
maşallah.
Ağrı yoxdur.
Ağrı yok, sıkıntı yok.
Ağrı.
Peki Sevinç Hanım ne diyeceksin?
Sıxıntı yoxdur.
Hastamız yanımızda.
Hastamıza şunu söylemek istəyirdim ki, yəni gəlincə damar da dedim sizə, damar da kula, o, amma kendisi dedi bir Panax dinleyeyim bakım.
<laughs>
Ya əgər fayda görərəmsə o birisi ürünləri də alaram. Dedim tamam. Yəni zaten Panax hər kəsə faydalı. Bütün setlərin böyründə hər kəsə tövsiyə edirəm.
Söylediğim kimi kan nerede? Hayat orada. Yəni kanı hızlandırdıkça prostata, şəkərə,
Maşallah.
Hı hı.
kalba, gözə, ürəyə, beynə, hər kəs böyründə o set alınca Panax mütləq vacib lazımdır,
Olmadı, olmadı. İndi zəng şimdi
Hmm.
önəmlidir.
xəstə yanıma gəldim.
Hmm.
Çünki qan dövranı təmizləyir, vücudda olan toksinləri atır, qan dövranı ya oksigen gətirir.
Hı hı. Ne güzel.
Əlbəttə ki, o, yəni ki, çox önəmlidir.
Hmm, çok güzel. Aha.
Sağlık için biraz da kilo verelim. Şöyle bir.
Hı hı. Kilonu azaltmak.
Bir doktor, o Panax içəndə mən də o bu hissələrimdə belə küt ağrılar oldu, əmələ gəldi, solda, sağda.
Evet. Evet.
Sonra gəldim, Sevinç xanımla müraciət elədim. E, nə belə sıxılır, maqnezium nə idi? Maqnezium.
Maqneziumdan azon yağı verdim hocam.
Hə, hə.
Çok güzel.
Onun üzərə çəkdim, masaj elətdirdim, yaxşı, normal, gözəl.
Hı.
Hocam.
Bir də hərdən bir bu hissə məndə küt sancılar olur, ayda bir dəfə.
Evet.
O hissələr. İşte başqa şikayətim yox.
Kilo verdiğinizde, beş kilo verdiğinizde o da kalmaz.
İnşallah kalmaz.
Şimdi ne oluyor? Göbek yani ağırlığa neden oluyor bedende. Kalp daha fazla çalışmak zorunda kalıyor.
Hmm.
Yani on kiloya fazla dağıtsa, ya sırtına bir on kiloluk çuval alsan ne olur?
<laughs> Aydındır, bəli.
Yürürken işte o oluyor. Aynı şey göbekte oluyor.
Hə.
Evet, evet.
Hə.
Biz inşallah size sağlıklı yaşamanız için burada gerekli bitkileri yazdık Allah'ın izniyle. İki ay daha müsaade edin, o da kalmayacak. Merak etmeyin.
İnşallah.
Çox sağ olun, minnətdaram.
Sağ olun.
Rabbim şifa versin inşallah.
Yəni indi həyat, həyat yoldaşlar bir problemləri var indi.
Sağ olun.
Tabii.
Əhmədova Nailə
Tabii.
Hə.
xanım, Ömər bəy, bu onun raporları.
Ver.
Demək, artrit, diz ağrıları, bir də safrada daşı var.
Safrada e, yani bayandır değil mi?
Şu, Nailə xanım.
Sakın safra kesesini aldırma. Aman.
Hı.
Aman ameliyatı boş verin. Cerrahiyi boş verin.
Hmm, ne güzel.
Enerji merkezidir burası. Bir kere alındı mı bir daha tekrarı yok.
Hmm. Hmm.
Her yağlı yemekte sıkıntı yaşarsın.
Hmm.
Her böyle kaşığı eline aldığında ah benim safra kesem dersin.
Hmm. Hmm. Mədəyə verir, ha?
Öt kesen.
Mədəyə verir.
Tabii. İyileşebilirsin. Merak etme.
Hı hı, İnşallah.
Biz size burada üç aylık güzel bir safra seti vereceğiz.
Aha.
Bir de dizinizde artroz diyor.
Hı hı. Artroz.
Kireçlenme var ikinci derece.
Hı hı. Hı hı.
Onun için de dıştan sürülen yağlar, içten joint diye bitkiler.
Hı hı.
O da üç ay, öbürü de üç ay.
Hı hı.
Hayata yeniden başlarsınız, merak etmeyin.
İnşallah. Çok sağ olun.
Rabbim şifa versin.
Allah köməğiniz olsun.
Sağ olun.
Adı ne bu yakışıklının?
Cavid.
Cavid.
Cavit, Türkiye'ye selam et baymat.
Salam
Şöyle elini
Sen kızım
salam.
salla.
orada teyze.
Mənim e, dok doktor, mənim iki nəvəm, bundan o birilər iki nəvəm İstanbulda indi.
Maşallah. Allah
İstanbul'da kızım orada.
Oradadılar bu günlər.
Allah bağışlasın.
Hə.
Maşallah.
İndi iyul ayında da bunları aparacağım Alanya.
Sağ olun. Allah sizin köməğiniz.
Antalya'da kısa ben sizin o vagonları görmüşüm. Antalya'da görmüşüm vagonlarınızı.
Hı hı.
bir Temmuz'da
Ömer Coşkun.
Hı hı.
Antalya'da olacağım inşallah.
Ha, inşallah.
Ha, orada Antalya'da ben gördüm ha orada.
Orada görüşelim.
Olur. bir
Ha.
İnşallah, inşallah.
Temmuz'da oradayım.
Oldu. Ya sağ ol.
Beklerim.
Geçmiş olsun.
Minnettarım.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Aha, sağ olun, sağ olun.
Rabbim şifa versin.
Sağ olun, sağ olun.
Evet, gördüğünüz gibi artık e, Uluslararası çalışıyoruz.
Sağ olun. Aha, sağ olun.
Değil mi Zühal'ciğim?
Evet hocam. Çok şükür. Yani önemli olan da böyle olması zaten. Ee, uluslararası çalışmak bizim için çok çok önemli. Faydaların böyle ardı ardına faydaları görünce ben inanın çok sevindim. Ee, Melahat Hanım'dan sonra İtibar Bey'in e, fayda görmesi, teşekkür etmesi. Şimdi hep kadınların dertlerinden birisi işte rahimde miyomdu, kisti veya göğüste kist problemleri mutlaka kadınlarda görülüyor. Ee, öz- özellikle kadınların emzirme durumu olmayan anneler, anne olmayanlar diyeyim. E, memede kist problemiyle çokça karşılaşıyorlar. Burada Melahat Hanım'ın sağ memede kist probleminin tamamen memenin yok olması, raporları da zaten bizde. Biz onların hep e, raporlarının örneğini aldık. İnşallah İstanbul'a ulaştıracağız Türkiye'ye. E, diğer memesinde de çok minik minik şeyler kalmış. Adet düzensizliği geçmiş, ağrıları geçmiş. Çok mememde ağrı vardı diyor.
Biraz önce kameraman arkadaş hepsini çekti.
Geçmiş. Evet.
Burada e, kameraya profesyonel bir şekilde alıyor.
Evet.
İsminiz?
Babək.
Babek.
Babek. Babek Bey e, hepsini alıyor. Raporları da maşallah zoomluyor. O tabi profesyonel. Bizim gibi gariban e, bu işi e, yani yarım yamalak yapan tip değil. Ben böyle tutuyorum bu Skype'yi ama bazen görüntüler karışıyor.
Olsun hocam.
Hakkınızı helal edin. Ne yapak? Biz de canlı yayını böyle yapıyoruz değil mi Zuhal'cığım yani?
Olsun hocam, bu da yine teknolojinin nimetlerinden faydalanıyoruz. Babek Bey kendi işini yapıyor, biz de kendi işimizi yapıyoruz. Kendi işimizin neticeleri ortada. O kameraya raporları güzel zoom yapıyorsa siz de hastaların hücrelerini güzel tarıyorsunuz.
Maşallah.
Hücrelerin neticesinde e, zaten güzel güzel İtibar Bey'in bize Panax'ta teşekkür etmesi, diğer Melahat Hanım'ın öyle. Öncesinde böbrek problemi olanlar çok mutluyuz hocam.
Harika.
Gəlsin.
Biraz önce gördünüz.
Abdurrahman
Dedi ki Panax'ı kullandım dedi. Ayağımdaki tromboz geçti, damar tıkanıklığı geçti, ağrılar kayboldu dedi.
Tez
Biz bütün bunları kayda alıyoruz.
Yuxusuzluq, baş ağrıları, əsəb.
Oğlu yanındaydı Cavit. Kızı da Antalya'daymış. bir Temmuz'da da buradan bir kere daha duyuralım. Allah nasip ederse Antalya'dayız. Tabii ondan önce on dokuz Temmuz'da Osmaniye'deyiz inşallah. on sekiz Temmuz'a kadar buradayız. Azerbaycan'dayız. Şubemize bekleriz. Ne reyonuydu ne prospektiydi Sevinç Hanım ya sen daha iyi biliyorsun. Hatay reyonu Kocalı
Xətai rayonu, Xocalı prospekti doqquz drop on altı.
dokuz drop on altı.
Evet.
Bir də ayağım çox belə slab olur.
Uykusuzluk yaşıyor hocam. Uykusuzluk, baş ağrısı ve stres yaşıyor.
Evet.
Bir də ayağım.
Daha önce de
Bir də ondan ayağım belə gezirəm, birdən qərtlənir, boşalır. Prosta dizimə iynə zad vururlar.
safra keseni mi aldılar daha önce? Ne yaptılar? Öt, öt
Hə, ödə
Bəli, bəli.
ameliyat.
Safra kisəsində.
götürürlər, hə.
Evet.
Burada yapmamız gereken hem dizindeki bağlarda problem var. Çapraz bağlarda dizi yerinde tutan ön arka çapraz bağlar var.
Bəli, hə.
Onlar onlar e, sıkıntı olmuş.
Az qalıram yıxılım yerdən.
Yani burada morfolojide diyor yapısında bozulma olmuş. Biz size joint yazdık buraya. Ee, rahatlamanız için, stresin gitmesi için yazdık. Tepeden tırnağa üç ay bunları kullanın, iyileşirsiniz inşallah.
Bu ayağında, hə?
Doktor yatır, doktor yatıram.
Bu ayağında.
üç ayda.
Normalni yatıram. Gecə saat dörddə baş ağrısından beyin yatmır.
Tepeden tırnağa kadar hiçbir şey kalmaz.
Hə, yatmır beyin.
Bu bitkiler
İnşallah.
Bu ayağıma da təsir eləyəcək.
hepsi.
Var mı başka?
Ayağın için ayrı yazdık.
Onlar var mı?
Uyku için ayrı yazdık. Stres için ayrı yazdık. Hepsini yazdık.
Onlar tamam.
Bunlar da.
Ebe gömecili diyoruz.
Bu ne? Fatma.
Demək, Tehran.
Niye diyoruz? Niye hastalarımıza veriyoruz?
Stop.
Əmir Aslan Tehran.
Ab-ı hayat gibi Allah'ın izniyle.
Tehran.
Bismillah deyip içiyoruz.
Əmir Aslanov.
Doktor özür diliyorum.
Amir Aslan.
Bu anam, annemiz söylüyor ki başında migren ağrıları oluyor böyle. Her zaman.
Migren için karabaş otundan ökse otuna kadar yazdım.
He. Tamam. Tamam, tamam. Allah razı olsun inşallah.
Migren bende de vardı. on sene çektim.
Aha.
Bu bitkilerle kurtuldum.
Boğaz yolları
Olur.
Çok şükür en az on yıldır başım hiç ağrımıyor.
problem. Yox, yox, sinüzit yoxdur, boğazı ağrıyır sadəcə.
Maşallah. Yani lazım şeyler yazılıyor öyle mi?
Yazdık. Hepsini yazdık.
Allah razı olsun.
İki ay sonra kontrole bekliyoruz.
Hocam Tihran Amir Aslan, Tihran Amir Aslan'ın da alerjisi, bel fıtığı ve boğaz enfeksiyonu.
Tamam inşallah. Te, Tehran'a.
<coughs> Öskürəklər var belə, öskürəklər.
on beş günde alerji geçer. on beş günde. Fıtık için yaklaşık iki ay kadar bizim bir setimiz var. Kullanacaksınız. Bizim ayrıca zencefilli mesela macunumuz var. İçinde harika bitkiler var. Zencefil, çörek otu, üzerlik tohumu gibi bitkiler var. Bunlarla merak etmeyin.
Sonra şu xəstə Fatimə xanım romatizması.
Hocam, Fatma Hanım'ın da romatizması var hocam.
Kaç yaşında?
Fatma Hanım kaç yaşında?
on yaşında.
on yaşında.
Aha.
Ha, çocuk.
Çocuklarda beş yaşla on beş yaş arası sık olur bu romatizmalar. Bir mikroptan kaynaklanır. Boğazda başlar.
Boğazında problem var. Hə.
İşte oradan gider eklemlerine yapışır. Bunun için altı ay takip edeceğiz. altı ay sonunda bir daha ömür boyu sıkıntı çekmez.
Hı.
Bazen Allah korusun kalbi de etkileyebilir.
Hı.
Bazen böbrekleri de etkileyebilir bu. Yani romatizma ciddiye alınması gereken bir iş. iki ay bitki kullansın, bekliyoruz buraya.
Hı. İnşallah.
iki ay sonra kontrole bekliyoruz. Geçmiş olsun. Allah şifa versin.
Əmir Aslanov Rəsul oğlu.
Oğlumda da doktor on iki yaşındadır.
Kaç yaş? on iki yaş.
Qışdanda olur ağrı. Bir də ki gözü zəifdir, mənfidir, bir, mənfi bir tam onda beş.
Bir də ki gözündə.
Uzağı görmə.
Göz seti var.
Aha.
Biz Ginkgo biloba'dan, rezeneden, kuzu göbeği mantarına kadar yazdık buraya.
Aha.
Merak etme. Gözleri açılır.
Bəs Əhmədova Sesi Şəfa xanım.
Ve keşefne anke vıdaeki ve basarükel yevme hadid.
Bir de şu romatizması var değil mi?
Aha. Allerji, ayaq ağrıları, qaraciyərində problem.
Doktor, mənim özümdə o qədər böyük problem yoxdur. Sadəcə mən safra kəsəsini aldırmışam.
Safrasını almış Ömər bəy.
O qaraciyərə destek amaçlı.
Karaciğer destek seti kullandığında çok fayda görürsün.
Hə, öd götürmüşəm deyə ona görə.
Olsun. Burada Azerbaycan'da kasap gibi hemen öt kesesini alıyorlar.
Hə.
Ya bir durun ya.
Hə.
Bir durun, yazıktır, günahtır ya. Böyle şey olur mu ya?
Hə.
Evet. Rabbim şifa versin. Geçmiş
Allah
Kıza verilirse
olsun.
razı olsun. Sağ ol.
yardımcı olsunlar.
Sonra hansı
Allah'a emanet olun.
Oldu.
xəstəmiz var?
Tamam. Bir dəqiqə baxım insanım. Siz idiniz də, gəlin.